Çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi seçimimizi tamamladık. Tüm sandık görevlilerine, emniyetteki arkadaşlarımıza, tüm emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 1,5-2 aydan beri Düzce'de bildiğiniz gibi ticaret odası seçimleri konuşuluyordu. Bugün burada 33 arkadaşımızla birlikte bunun kaybedeni yok, kazananı tüm Düzce oldu. Düzce'de iş dünyası 33 meclis üyesiyle bu seçimi kazanmıştır diyoruz. Allah nasip ederse de önümüzdeki dönem birbirinden kıymetli, donanımlı 33 arkadaşımızla beraber bu meclisi yöneteceğiz. Düzce'nin her organına destek olmak için, özellikle ticaret ve sanayiye destek olmak için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Tüm arkadaşlarımızla bunun için mücadele edeceğiz diyoruz. Bu seçim Düzce'mize, Düzce'mizin iş dünyasına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu anlamda da tüm Sayın Valimiz başta olmak üzere Sayın Bakanımız, tüm siyasi partilerimiz ve Düzce'deki tüm iş mensuplarımızla, üyelerimizle birlikte Düzce'yi, Düzce'nin ticaret ve sanayisini bir adım öne götürebilmek için çaba sarf edeceğiz. Bütün arkadaşlarımı kutluyorum, tüm meclis üyelerini. Onlar da gruplarından çıkabilmek için büyük çaba gösterdiler.
Az önce söylediğim gibi Düzce'ye hayırlı uğurlu olsun. Düzce kazanmıştır. Düzce'nin iş dünyası kazanmıştır. İnşallah önümüzdeki günlerde de hep beraber hizmet etmeyi Yüce Allah'ım bize nasip eder. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Tüm arkadaşlarıma da desteklerinden dolayı, bana ve yönetimime verdiği desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.